Binance'da listeli olan meme tokenlarla alakalı sizlere bir paylaşım atmıştım değerli arkadaşlar. Twitter hesabını takip ediyorsanız orada detaylar mevcut. Hemen arkasından da konuyla alakalı video çektim ve görmüş olduğunuz üzere Bonk ve Meme gerçekten güzel yükselişler gerçekleştirdi. Tabii ki de bu videoyu attığımızda, onlarla alakalı videoyu attığımızda birazcık sert tepkiler gelmiş olabilir ama bazı arkadaşlar şu an diyor ki hala alalım mı, almayalım mı, ne yapalım? Yahu ben o gün zaten size bu konuyla alakalı olaydan bahsetmişim, anlatmışım detaylarını. %30 yükselmiş olan bir projeye girmek tamamen mantıksızlık dışıdır. Alınacak en büyük risklerden bir tanesidir. Ha şunu söylüyor olabilirsiniz. Peki bu proje yükselmeyecek mi? Evet, tabii ki de yükselecek ama biz bir neyiz? Biz Türk insanıyız. Biz %30 yükselmiş bir projeye gireriz. %10 geri çekildiğinde satarız. Sonra %50, %60 yaptıktan sonra arkasına bakarız. %70 olduğunu yine tekrardan alırız. O yüzden ben bunun için risk diyorum. Yani riski anlatabilmişimdir inşallah. Bu videomuzda da sizlere hepsi yükseldi fakat hala bir tanesi yükselmedi. O da ne? Tabii ki de Pepe. Pepe'den bahsedeceğiz. Hemen videonun başını çok fazla uzun süre tutmadan ışık hızıyla Pepe'ye şöyle bir göz atalım. Nescafe sponsor değil, bilginiz olsun. Twitter hesabını takip ediyorsanız Pepe ile alakalı güzel paylaşımlar yaptım arkadaşlar. Olayların döngüsünü sizlere anlatmaya çalıştım. Şu anda Pepe'nin böyle baktığımız zaman fiyatı 124 seviyelerinde, başındaki sıfırlardan bahsetmiyorum arkadaşlar. Ve şu an 125 oldu. Video kayıt montaj yapılana kadar belki 126, belki 156 olabilir. Bunu bilemeyiz. Şu an tamamen kırılım noktasının uç noktalarında. Eğer Bitcoin tarafından herhangi bir kötü haber gelmezse veya işte Bitcoin'de sert bir kırılım aşağı doğru gelmezse Pepe'nin yönünü yukarı yönlü olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama burada hemen bir parantez açmak istiyorum. Örnek veriyorum burada. Cebimizde 1000 dolar var. Kalkıp gidip 1000 dolarlık Pepe almıyoruz. Neden? Çünkü her zaman için zulamızda birazcık nakit bekletmemiz gerekiyor. Nakit bekletmezsek ortalamayı ne yapamayız? Toparlayamayız. Haliyle de büyük zararların içerisine gireriz. Şimdi meme tokenlarda çok fazla formasyon tarzında olaylardan bahsedemeyiz ama ben sadece sizlere gördüğüm formasyondan bahsetmek istiyorum. Burada bir omuz baş omuz durumu söz konusu değerli arkadaşlar. Ama bunun tersi. Yani buna ne diyoruz? Tobo diyoruz. Yani ne diyoruz? Ters omuz baş omuz. Düz olduğu zaman da buna obo diyoruz. Ters omuz baş olduğundan dolayı da yukarı yönlü bir boy yükseliş gerçekleşebilir. Genel olarak da gelen yükselişler tam olarak ortadaki boşluk kadar oluyor. Hemen bu kırılıma şöyle bir baktığımızda, yani eğer kırılım gelirse 254 ve 256 seviyeleri bizleri bekliyor. O da şu anki rakamdan %90, %100'lük bir yükseliş, iki katılı bir yükseliş gibi karşımıza çıkıyor.
Tabii ki de burayı direkt olarak sert kıracağını düşünmüyorum ama yükselişler bizi tamamen bekliyor arkadaşlar. Videoyu çok fazla uzun süreye tutmayacağım. Anlatabileceklerim bunlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan yazmayı unutmayın. Telegram adresinden de yazabilirsiniz. Elimden geldiğince herkese dönüş yapmaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.